elli, bin yedi yüz doksan bu bant aralıklarını takip etmeye devam ediyorum. Ee, özellikle Haziran'dan sonra diğer yayınlarımızda, sohbetlerimizde de şu öngörüm vardı iki bin yirmi üç yılıyla alakalı. iki bin dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra bu yükselişlerin iki bin üç yüz elli dolar seviyesine kadar devam ettireceğine dair bir öngörüm var. Bu öngörümü halen devam ettiriyorum. Ee, yine e, enflasyonu fiyatlamamış ve enflasyonun düşmediğini gözlemliyoruz. Bu altın için olumlu bir şans. iki bin yirmi iki yılında ciddi bir anlamda değer kaybetmişti bin altı yüz doksan dolar seviyesine kadar. Artık e, iki bin yirmi üç yılında altın fiyatının iki bin dolar seviyesi üzerinde konuşacağımız zamanlarında Haziran sonrasına kaldığını ve F E D sonrasında altın fiyatlarında ciddi yükseliş trendini bekliyorum. Gram tarafına baktığımız zaman da aslında gram altın ons altına kıyasla daha büyük bir avantaj sunuyor altın yatırımcısına. Çünkü içeride dolar T L kuru baskılanıyor ve baskılandığı için de gram altın daha alınabilir bir seviyelerde gezinmeye devam ediyor. Ee, özellikle e, şu anda bin yüz on lira e, ekran fiyatları ama e, yine bankalarda veya kapalı çarşıda bin yüz otuz beş lira seviyesinde olan bir gram altın var. E, bin yüz yirmi sekiz lira destek seviyesi çalıştı. Buradan tekrar toparlanım var. Gram altın T L fiyatını son iki haftadır soran yatırımcısına ucuz olmadığını, bedava olduğunu söylüyorum. Bu iddiamı da neye dayandırıyorum? Yıllık getiriye dayanarak e, bunu söyleyebiliyorum gönül rahatlığıyla. E, çünkü e, dolar tarafındaki baskılanmanın ben çok süreceğini tahmin etmiyorum. Yani özellikle Haziran'dan sonra yirmi dört yirmi beş bandına kadar bir yükseliş olabilir. E, biraz zor tutunuyor ekranlarda ama serbest piyasalarda yine on dokuz lira seviyesinin üzerinde bir kur olduğunu da anımsatmak isterim. Ee, yine bugün e, bir arkadaşım bana bankanın ekranını gönderdi altın fiyatlarıyla alakalı. E, gram altın T L fiyatını bin yüz elli dört lira seviyesinde olduğunu söyledi. En iyi rakamında bin yüz kırk dokuz lira seviyesinde olduğunu söylüyor. Yani ekranlar maalesef banka alımlarıyla makas alımını mutlaka gözünde bulundurmak lazım. E, serbest piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında gram altın T L fiyatı her ne kadar bin yüz otuz beş lira seviyesinde olsa da e, bankaların bin yüz kırk dokuz, bin yüz elli, bin yüz elli dört liraya sattığında bugün görmüş olduk. Gram altın orta ve uzun vade için yine ucuz kalmaya devam ediyor. E, bin dört yüz elli beklentimiz vardı. Bunu üstüne çıktık. bin beş yüz elli rakamını bugün beklemeye devam ediyoruz.